Ben ne istiyorum, neler yapmaktan hoşlanıyorum, neler yapabilirim, nerede olmak istiyorum ya da güçlü ve zayıf yönlerim nelerdir, hangi mesleği olmak istiyorum gibi soruların cevabını bulabileceğiniz bir alan öğrenci koçluğu hizmeti. Öğrenci koçluğunda ilk olarak istediğim şey kişinin kendini tanıması ve kendini keşfetmesidir. Geliştirebileceği alanların farkına varıp bu alanlarla ilgili olarak doğru hedefler belirlemesi ilk olarak amacımızdır. Bunun yanı sıra öğrendiğini zannedip öğrenemeyen öğrencilerde öğrenmeyi öğrenmesine, sorumluluk duygusunu geliştirmesine yardımcı olmak ve karşılaşabileceği problemlerle ilgili olarak baş etme becerilerini kazanmasını sağlarız. Unutmamalısın ki kimse hatalı değildir. Bireyin ihtiyacı olan kaynaklar kendisinde mevcuttur. Ancak bu kaynakları keşfedebilmesi için bir desteğe ihtiyacı vardır. En iyi cevabı kişinin kendisi verecektir. Ve en önemlisi, başarısızlık yoktur. Yaşanılanlardan geri dönütler var. Kendini keşfetme ve sınava hazırlık sürecinde ben seninle olmaya hazırım.